Ne kadar da tatlı tırım var. Ne kadar da tatlı tırım var. Ama aynası yok ya. Tam bir aynasız arkadaşlar. Lan nerede lan bu tırın aynası? Bu tırın psikolojisi ne olacak ya? Ama son model, son teknoloji bir tırımız var ya. Bak adamlar o kadar böyle çağ atlamış ki burada demiş aynaya ne gerek var? Sök aynayı demiş, buraya kamera takalım. Bir önceki Kirkenes videosunda 10.000 like gelirse bir sonraki bölümde aynasız tır süreceğiz demiştim. Ve 10.000 like geldi. <laughs> Ne yazık ki. Ne yazık ki diyorum çünkü bizim gittiğimiz yolu biliyorsunuz abi. Kirkenes maden yolunda yani eşeğe koy eşek gitmez. Öyle lanet berbat bir yol. Ve biz bugün o yola son teknoloji, kameralı, modern, lüks bir tırla gideceğiz. Gerçekten akıl işi değil arkadaşlar. Bundan anca biz yapardık. Ortalıkta ne oluyor, sen niye öttürüyorsun? Neye kızdın acaba ya? Öttürüyor gözükmüyor da abi. Ta nerede kim bilir ya. Ve geç. Evet, tırın içi de bu şekilde. O anda şunlar kamera arkadaşlar. Bunlardan etrafımızı göreceğiz. Kontağı açalım. Aracı çalıştıralım abi. Vites boşta. İmdatı gene göremiyorsunuz ne yazık ki. Çünkü imdatı gösterebileceğim bir kamera açısı yok. İcat etmemişler a**ına koyayım. Yani geçen bölüm yazanlar oldu. İmdatı şuraya koy diye. Koyamıyorum. Yani imdatın kafası kalkıkken şunu böyle indirdiğiniz zaman onun kafasına değiyor. Öyle bir ergonomik sıkıntımız var şu an. Ve imdat gözükmüyor arkadaşlar ama içimizde biri doğdu ya. İşte siz de bunun gibi imdatı içinizde hissedin arkadaşlar. Bak buradaki arkadaş şu an imdatı içinde hissediyor. Bak zevkten yanıp sönüyor abi adam. Adam bayağı sevindi ya. Neyse çalıştıralım. Bak bu tır yeni bir tır ama görüyorsunuz. Ya gibi imdatı var. <laughs> Ya biz bunları severiz abi. Diğer tırlarda biliyorsunuz tuşlu imdat falan yapıyorlar. Benim hoşuma gitmiyor. Bu kadar da son teknoloji bir tırı manuel kullanıyoruz. Neden? Çünkü vitesimiz var. Fakiriz ama salak değiliz ya. Tırın aynası yok ama otomatik vites değil. Gerçekten saçmalık. Evet, evin aşağısından yavaştan çıkıyoruz abi. Dingilde kaldıralım. Lastiğe zarar gelmesin. Evet, kameradan arkamızı, sağımızı, solumuzu görüyoruz. Valla maden yolunda anında şu kameraya taş gelsin veya biri falan böyle geçerken çarpsın. Açık söylüyorum ya yeriz arkadaşlar. Çünkü kamera ne kadardır kim bilir.
Sağa dönün.
Gerçekten deli işi yapıyoruz. Sesli navigasyon gene açık. Allah da bin türlü belasını versin ya. Çek 2'ye yemedi. Ne yaptım ben? 5'ten 1'e mi çektim? Anasını s**eyim vites gibi bunun ya. Ben 3'ten 2'ye çekmeyi planlıyordum. 5'ten 2'ye çektim galiba. Allah da kahretsin. Bayağı da bir yükümüz var. 18 ton ne götürüyoruz? Erik götürüyoruz arkadaşlar. Gerçekten de erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Elin kızı naziktir. Amanın üzmeye gelmez. O da ne emmeye geliyormuş ne gömmeye geliyormuş. Yani gerçekten sıkıntı. Arkadaşlar dualarınızı eksik etmeyin. Buradaki kameralara herhangi bir zarar ziyan gelmesin. Vallahi gelirse dediğim gibi hayatımız kayacak. 115.000 abone olduk arkadaşlar. Gerçi abone olmadan izleyenler hala var. Ben burada görüyorum. Yani onlar abone olsa şu an baya baya yüz binlerce bir şeylerdik falanlardık filanlardık. Ama ne yazık ki onlar abone değil. Devir göstergesini görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Ne güzel doluyor böyle değil mi? Tatlı tatlı son model teknolojik tır tabii ki. Az kalsın dönüşü kaçırıyorduk ya. Tabelanın a**ına koyayım, oradaki tabela zaten o çocuğu.
Rota
Ben mesela oradaki tabela olmak istemezdim ya.
sorun mümkünse U dönüşü yapın.
Evet, navigasyon kafayı yedi arkadaşlar.
U dönüşü yapın. Yeni rota bulunuyor.
Mal, buradan U dönüşü mü yapılır? Gerizekalı aptal cihaz ya.
Size yeni bir rota bulalım.
Evet, kapattık arkadaşlar. Ta ayarlara gidip kapatıyoruz yani ses ayarlarında. Şuna bir tane tuş koysalar güzel olacak. Ya mantıken de öyle olması lazım. Navigasyonun üstünde bir tuş olur. Ona basınca sesi kapanır. Merhaba. Vites 6'da ne ara 6'ya attım bilmiyorum ama çekmiyor. 5'e atalım abi. Evet, risk başladı arkadaşlar. Ya her zaman temennimiz umarım ölmeyiz olurdu. Bu sefer umarım kamera bozulmaz. Ulan Allah korusun şuradan bir taş falan sekerse, şu kameraya çarparsa vallahi bittik biz ya. Şey yapmak lazım ama yapamıyorum şu anda. Çünkü kulağımda kulaklık var. Böyle kulak memeni çekip bir de böyle öpücük atıp şeytan kulağına kurşun falan diye vurmak lazım. Ama onun için ne gerekiyor? Bir adet kulak memesi gerekiyor. Öyle çekilmedik. Ben şu an çekemiyorum. Kulaklık kapatıyor. Bir adet de tahta gerekiyor. Tahta olması şart ama öyle derler. Eğer bu iki şey de sizde varsa yapın arkadaşlar. Size zahmet, kameramıza herhangi bir zarar gelmesin. Yani genelde fakirdik ama salak değildik. Bu sefer hem fakiriz hem de salağız ya. Şuna bak. Son model tırla madene iniyoruz. Bak ama şu çok tatlı olmuş. Görüyor musun? Camdan yansıyor abi. Kabinin içi güzel olmuş. Ama doğru yer mi yansıyorlar? Nereye yansıtıyor? Sanki sağ taraf yansıyor gibi. Onda bir saçmalık olabilir. Onu çözemedim şu an. Beynim yandı. Gerçekte neresi yansır bilmiyorum. Ne oluyor lan? Arkadaş öttürüyor, ben de öttüreyim. Bak kornası güzel abi. Kornasına lafımız yok. Korna cidden güzel. Evet, köprüye doğru dönelim abi. Bak kameralı aynayı görüyor musun bak? Ne kadar geniş gösteriyor. Ta dorse anasının ama ben buradan görüyorum. Öyle bir olay var bu kameralı aynanın. Ama fazla mantıklı da değil yani. Uzun yolda o sıkıntı olur. O kadar uzak gösteriyor ki. Sollamaya çıkacağım mesela. Sol şeritten gelen arabayı göremeyebilirsin. Baya uzakta kalıyor çünkü. Öyle bir derdi var. Yani gerçekte bu kamera kendini uyarlıyor. Gerçekte baya zeki bir teknoloji bu arada. Genişlemesi gereken yerde genişliyor kameranın açısı. Daralması gereken yerde daralıyor falan. Ama oyunda bunu yapmamışlar abi. Şu arkadaşı da geçeceğim ben. Baya çünkü ağır gidiyor. Bir de selam verelim. Eyvallah. Şimdilik buralar boş bakalım. Güzelce de gidiyoruz abi. Ya manuelin zevki apayrı ya. Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Bu vitesle böyle oynayacaksın. Vitese şöyle bir eğilip tüküresim geldi o videodaki gibi ama yapmayacağım. O değil de bir videoda yine bu DAF'lı gelmişti karşımızdan. Korna çalmıştı bize Calais Duisburg'da. Bak bir anda onu hatırladım. Ve adama aynasız putperest pezevenk tarzında bir hakaret etmiştik. O videoyu YouTube Shorts'a da attım ve trafik burada duruyor. Allah kahretsin, niye duruyor ya? Yani şu anda da biz aynasız arkadaşlar ama çok şükür putperest pezevenk kısmı bizim için geçerli değil. Ama ben böyle tırlar görünce arkadaş aynayı g***ine sokmuş falan diyordum. İnsanlar da bize diyor mu şu an acaba ya? Abicim vallahi g***ime sokmadım. Bir dünya para verip kameralı aldım ya. Umarım sen bana öyle demiyorsundur. Ama bura niye ilerlemiyor? İnsanlar öttürüyor abi. Ay kornanı s**eyim. Öyle bir öttürüyor ki kendi sesimi duymuyorum ya. Evet, burada bir trenli arkadaş var ama sorun onda da değil. Sorun kimde abi? Evet, o da ilerliyor. Bak bir tane daha böyle aynasız var. Kardeşim gel çete kuralım ya. Aynasızlar çetesi. Bura açıldı abi. Karşıdan da millet gelebiliyor. O Volvo'da yardı gitti vallahi. Sinir olmuş büyük ihtimal trafikte. Gel sen gel. Az geniş al dön. Adamı kayalar sarmıyor ki bak. Şuradaki kayalar baya bir sıkıntı. Güzel, burada trafik açılıyor. Gel abi bas sen, rampa çıkıyorsun ya. Bak aynı anda birbirlerine yol vermeyi de beceremiyorlar. Neyse geçtiler abi. Bak bak.
Bak Skoda'ya bak. Senin gözünün korneasını s**eyim ya. Bak o da geldi. Ananı avradını s**eyim. Hayat, adam rampa çıkıyor ya. Hayat da böyle işte arkadaşlar. Adam zorlana zorlana çıkıyor. Bir şeyleri başarıyor. Karşıdan bir Skoda geliyor, adamı durduruyor. Hayat misali ya. Ne zaman zaten böyle bir şeyleri başarmaya başlasanız illaki bu çocuğu çıkıyor. Aynısı daha demin burada da oldu ya. Evet, artık bizim tarafta yürürse bu yıl gerçekten mutlu olacağım. Bak şu da güzel yapmış abi. Sarı damper, sarı daf harbiden de hoş olmuş. Ama bizim taraf niye ilerlemiyor? Sürekli onlar geçiyor ya. Buradaki arkadaş dünyaya yol veriyor ama kendi arkasında haberi yok. Şuna bak. Evet, bura boşaldı abi ve bizim arkadaş da yürüyor. Gerçekten oranın boşalmasına sevindim. <laughs> Bu nasıl bir kelime ya? Allah da kahretsin. Vay be, artık geride bıraktıklarımıza kamerayla bakıyoruz arkadaşlar. Aslında geride bıraktıklarımıza hiç bakmasak daha mutlu insanlar olabiliriz ama insan bakıyor işte ya, kıyamıyor. Buralarda bayağı trafik var. Tamam, çift dorse falan yasaklandı ama yine de trafik oluyor. Bak sıkıntı şu arkadaşlar, bu arkadaş vermeyi çok seviyor. Böyle her bulduğu köşe başında veriyor adam ya. Bu nasıl bir yol verme aşkı ben anlamıyorum. Gerçi gitse de bir yere gidemez de genelde çok veriyor yani. Öyle bir sıkıntı var. Ama ne oluyor burada ya? Adam 20'a düşüyor. Kanka gittin artık, uğraşma. Gittin. Bak kafan da oraya doğru döndü. Götün de havada kaldı. Hiç iyi bir pozisyonda değilsin şu an ya. Evet, bu arkadaş da dönerse bu yıl inşallah artık dön. Dorsesi de boş. Bu nasıl takılabildi buraya ya? Şu adama da bir tane koyun da iyi gitsin bari yani. Böyle bir şey yok. Ama bunun götü buna nasıl takılıyor? Bu ne saçma bir şey ya. Bu arkadaş ilerlerse her şey çözülecek. Artık git. Öttür koyayım. Evet, 20'a düşen arkadaş yok oldu. Artık şurada giderse yüksüz. Boş dorseyle gidiyor. Gene de gidemiyor ya. Ama hadi artık, bu ne ya? Bu da bunun içine girmiş çift dorse gibi gözüküyor. Ama onun da içinde biri var. Bu ne böyle? Şu hale bak ya. Rezillik. Herkes birbirinin içinden geçiyor. Ama sen bir git artık. Sen bir git. Lütfen git ya. Oraya takılan tekerinin havasını basanı s**eyim ya. Arabana mazot veren petrolün a**ına koyayım. Git artık be. Oh. Al, nereye gideceğim? Bu da burada duruyor. <laughs> Sen nasıl o hale geldin de neyle uğraşıyorsun? Kafası 20'a döndü bunu. Ha, yedi. Geçmiş olsun. <laughs> Aşağı düştü, bir de korna basıyor mal. Acaba kime korna basıyor? Neredesin ya? Burada trafik mi var? Neye korna basıyorsun ya? Biz de böyle bir yola son teknoloji tır getiriyoruz ya. Benim gibi tırın da psikolojisi bozulacak ya. Sen burada gördüklerini unut, tamam mı? Bunların hepsi bu hayal ürünü. Böyle gerçek olamaz. Kabus gibi yol a**ına koyayım ya. Ama biz hala ilerleyemiyoruz. Bizde herhangi bir değişiklik yok. Evet, açıldı gibi ya. O da ilerliyor. Güzel abi. Artık inşallah biz de ilerleyeceğiz. Bizim herkese veren arkadaş da ilerledi. Ama neye korna basıyor? Kim basıyor lan? Az önce buraya düşen mal mı basıyor kornaya? Yo, gitmiş. Evet, buradaki trenle arkadaş çıkamıyor. Bu da sağdan geçmeyi planladı ama olmadı abi. Şu trafiğe bak. Daha biz gideceğiz de döneceğiz de. Oho. Ama sen niye çıkamıyorsun ya? İstop ettirdi, geri kaydırıyor abi. Şuna bak. Ya madem çıkamayacaksın niye böyle büyük alıyorsun? Niye buraya geliyorsun? Neden beni buluyorsun? Evet, zorluyor abi. Ama ben bunun kafasını ya. Şu ışıklara bak bak. Şunları takmasa belki çıkar. Alta da parası yetmemiş, bir tane takmış bak. Alttaki tek duruyor ışığın, görüyor musun? Alttaki ışık bu çocuğu zaten. Şunun kornalarına bak hele bak, kaç tane korna takmış abi. O kornaları senin g***ne sokup öttüre öttüre Bu da geliyor bak, bu da Trucks MP yazmış bak. Yalakaya bak. Bok var pezevenk. Artık bizim tarafta ilerlesin. Herkese veren arkadaş lütfen git ya. Hala bak düşünüyor. Git artık, kimse yok. Öf, adam dayanamıyor. Birini görünce veriyor koyayım. Burada ne olmuş ya? İnsanlar bizi mi sollamış? Bir iki kişi geçmiş galiba. Oo, bayağı kişi geçmiş. Ben orada mallarla uğraşırken buralar açılmış abi ufaktan. Öf, vallahi terledim. Bu sıcak yaz günlerinde benim burada ne işim var acaba ya? Nereye geliyorsun? Geri geri niye geliyorsun ya? Senin tırındaki şanzımanı s**eyim. Niye geri geri geliyor? Öf. Abi bu ne trafik ya? Bak buradaki de geliyor. Buradaki de burada kalmış. Neyse o bir şekilde kurtardı. Ha, o da geliyor. Dönebilecek mi oradan? Dönemezsen koyayım. Dön. O da geliyor. Gel abi gel. Ama bu ne ya? Adamı yatırmışlar burada. Adamı s**teler şu an yeridir ya. Abi ama oradan kalk. Teşekkürler ya. Beni dinliyorlar ara sıra da, çok ara sıra dinledikleri için ben burada kafayı yiyorum. <laughs> Abi sen ne yapıyorsun? O da oraya yatıyor. Otel mi bura? A**ına kodum. Niye oraya yatıyorsun ya? Ay gelen yatıyor, giden yatıyor. Bu ne ya? Üf. Yemin ediyorum saçım başımı yolacağım. Böyle üstümü parça cinnet geçiriyorum şu an galiba ya. Abi bu da sürekli geri geri geliyor. Senin g***nü bir s**sem de sen bir rahatlasan olmaz mı ya? Geç şimdi vites gibi de a**ına korum senin. Bir de vites geçmiyor ya. Kameralısını da s**eyim. Yolunu da s**eyim. Abi ama bu kadar zor olmamalı. Biriniz yol verecek, biriniz geçeceğiniz dönüşe bak ya. İnşallah ırmağa düşersin. İnşallah bak tam sağ yap gel. Tam sağ yap gel. Cenab-ı Hakk'a kavuşacağım. Tam sağlı gelmen lazım ama. Öttürün amına koyayım. Gene takacak abi oraya. Allah da bin türlü belanı versin. Götüremeyeceğin niye alıyor? Puh! Sana bu yükü vereni s**eyim ya. Ön camına da film mi çektirmiş? Ne yapmış? İçi de gözükmüyor. Şuna bak. İçeride p*** var sanki amına koyayım. Geri zekalı seni. Şuna bak 5'le gidiyor ya. Yolun anasını s**iyor ya. Bak bu da buradan geçmeye çalışıyor. Harfiyatçı sinir oldu tabi. Geç oğlum. Sen adamsın ya. Geç. Helal sana be. Hala öğrenemediler madene tren götürmenin saçma olduğunu ya. Burada lobet alırsın. Tamam. Hafriyat alırsın. Tamam bak. İkisi mükemmel gerçekçi. Lobet'te hafriyat. Böyle dorsede alırsın. 1360 kapalı veya soğutuculu. Ama tren de almazsın be. Adamlar tren götürüyor. Helikopter götürüyor. Sanki madene değil NASA'ya çalışıyorlar koyayım ya. Ulan son model sıfır tırı soktuğumuz hale bak ya. Ama bu trafik açılmıyor ya. Abi neden açılmıyor? Ben sebebini anlayamıyorum. Şuradan niye dönemiyor herkes ya? Bak şimdi de bu takıldı burada abi. İşte böyle biri takılıyor. Ondan sonra 15 gün burada bekliyoruz. Ve bunun sonu da yok yani. Bak bu takıldı şimdi. Büyük ihtimal bu da takılacak. Bu da takılacak abi. Bu zaten takılırsa bunun a**ına koyayım yani. Şunca az dorseyle oraya takılırsa Allah da bin türlü belasını versin. Bunlardan birileri de takılacak abi. Ve böylece bunun sonu gelmeyecek. Bak şu da bizden bir arkadaşa benziyor. Selamlar. <laughs> İmdatçık Görkem yazmış. Yerim seni ya. İmdatçık yazmış. Ne kadar da tatlı olmuş o. Yani dediğim gibi bunun sonu yok arkadaşlar. Bak bu hala buradan gidemiyor, görüyor musun? Buna ne desem boş. Aldığın oksijeni s**eyim ya. Kulağına taktığın kulaklığın kablosunu üreteni s**eyim Ya. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Başaramadık. Daha da yeter. Çünkü sinir krizi geçireceğim. Hava çok sıcak. Bir yandan da bunlarla uğraşıyoruz. Videoyu beğenirseniz sevinirim çünkü sinir krizi geçirdim. En azından öyle mutlu olalım. Ne diyeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. Uf. İmdatı da böyle çekerim abi. İmdat da bana darılmasın. Hihihi, ne kadar da tatlı duruyor.